Husustur ve şu an itibarıyla dokuz, sekiz Avrupa Birliği programına katılmış durumdayız. Bunların en önemlilerini özellikle bütün sivil toplum kuruluşlarımız, vatandaşlarımız, kamu kurumlarımız, herkesin kullanımına açık olan beş tanesini bugün burada sizlere sunacağız. Bu programların ülke içerisinde aynı zamanda ulusal koordinatörü kurumlarımız da vardır. Burada da ulusal koordinatör kurumlarımızdan ilgili kişiler, konunun uzmanı arkadaşlar sizlere bu tanıtımları yapacaklar. Ben sözlerimi burada son veriyorum. Size başarılı bir çalışmalar diliyorum. Teşekkürler.
Gaziantep'in paylaşım ruhunu, Gaziantep'in bir arada yaşama kültürünü hedef alan bir menhur saldırıyla karşı karşıya kaldık. Bu saldırıyı e, nefretle kınadığımızı belirtmek isterim. Gaziantep bugüne kadar her zaman e, çok sıkıntılı bir coğrafyada e, yaşam bulmuş bir şehir olmasına rağmen hiçbir zaman hiçbir işgale, hiçbir tehdide boyun eğmemiş bir şehir oldu tarih boyunca. Bundan sonra da kendisine nereden yöneltilirse yöneltilsin hiçbir tehdide, hiçbir saldırıya boyun eğmeyecek, kardeşliğini, barışını, paylaşım kültürünü, bir arada yaşama kültürünü e, devam ettirecektir. Bu yönde Gaziantep'e ve Gaziantep'li kardeşlerime büyük bir güven duyduğumuzu belirtmek isterim. Teröre boyun eğmeyeceğiz. Yaşamımıza e, kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Saldırılarla tabii e, asıl hedeflenen e, burada birkaç insanın hayatını almak, canına kastetmek değil, o saldırının psikolojik etkisiyle toplumsal travmalar e, yaratmaya çalışmak, insanları evlerine hapsetmek, insanların doğal yaşam akışlarını e, engellemek ve e, farklı şekilde e, farklı noktalara kanalize etmek. Bunun için biz e, hayatımıza e, kaldığımız yerden bir Gaziantep'li ruhuyla e, devam edeceğiz ve teröre asla prim vermeyeceğiz. Bu kısa e, girişten sonra değerli arkadaşlar, e, Gaziantep'te son bir ayda e, gerçekleştirdiğimiz Avrupa Birliği Bakanlığı olarak bu üçüncü e, toplantımız. Bu da Avrupa Birliği Bakanlığı olarak e, Gaziantep'e e, ne kadar değer ve önem verdiğimizin açıkçası e, somut bir göstergesi. Bu zamana kadar bir ay içerisinde üç, e, aynı ilde üç kez böyle bir toplantımız gerçekleşmedi. E, bu Gaziantep'in aynı zamanda potansiyellerine olan inancımızdan da kaynaklanıyor. Gaziantep Avrupa Birliği projeleriyle buluşturmaya ve kapasiteyi artırmaya, geliştirmeye çalışmış olacağız.
Önemli bir güne yaklaşıyoruz. Çarşamba günü vize serbestisi için çok önemli bir gün. Avrupa Komisyonu Türk vatandaşları için vizenin kaldırılıp kaldırılmayacağı konusunda bir rapor hazırlayacak ve bunu çarşamba günü açıklamış olacak. Bizim beklentimiz Türkiye'nin zaten vize serbestisini çoktan hak ettiği yönünde. Gerekli Avrupa Birliği'nin sunmuş olduğu şartlar, beklentiler karşılanmış durumda. Açıkçası birkaç günden bu yana da yoğun bir şekilde televizyonlarda da konu ediliyor, ediliniyor. Vize serbestisi sürecinin tek şartı geri kabul anlaşmasının iki bin on üç yılında hayata geçirmiş olduğumuz geri kabul anlaşmasının yürürlüğe girmesiydi. Geri kabul anlaşması yürürlüğe girdi ve Avrupa'ya illegal yollarla, düzensiz göçmen dediğimiz yöntemlerle geçenlerin geri kabullerini biz almaya başladık. on altı tane geri kabul merkezi kuruldu Türkiye'nin çeşitli noktalarında. Bunlardan birisi de Gaziantep'te Oğuzeli ilçemizde kuruldu. Bu ünitelerde hayata geçti ve aktif olarak çalışmalarına başladılar. Aslına bakarsanız vize serbestisinin tek şartı bu iki bin on üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirmiş olduğumuz geri kabul anlaşmasıydı. Ee, öne çekmek adına Haziran ayına e, vize serbestisi sürecini çekmek adına e, zirve görüşmelerinde işte birkaç şart daha, yetmiş iki şart ve bir, e, altıya yakın kanun e, çıkartılması öngörüldü. Bunlar da bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ele alınacak olan e, Kolluk Kuvvetleri e, Gözetim e, Kurumu Komisyonu e, kanunu ile tamamlanmış olacak. Umarım e, komisyonun açıklayacağı rapor e, edindiğimiz izlenim, gelen e, ön haberlere göre müsbet bir e, rapor olacak. Daha sonra da e, Avrupa Parlamentosu ve Konseyi'nden geçtikten sonra e, Türk vatandaşları için Avrupa'da e, Avrupa'da gezinim için vizeler kalkmış olacak. Bunun da şimdiden hem Gaziantep'li hemşerilerimize, kardeşlerimize hem de bütün Türkiye'mize, ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasını diliyor. Sözleri ben daha fazla uzatmadan e, aranızdan ayrılmak üzere eğitimci arkadaşlarımıza mikrofonu teslim ediyorum. Gaziantep'in potansiyellerine, birikimlerine inanıyoruz. Gaziantep e, sadece kendisi için var olan değil, kendi coğrafyasındaki bütün şehirler, kentler için kardeşlik iklimleyen, barış iklimleyen, paylaşım iklimleyen, sanayileşme, kalkınma iklimleyen bir şehir. Bu yönüyle Gaziantep'e bu ruhu kattığınız için her birinize teşekkürlerimi sunuyor, saygılarımı sunuyor. Toplantımızın hayırlara vesile.
Görev yapıyorum. Birçok arkadaşımı veya onları tanıyorum, onlar da beni tanıyor. Yaklaşık dört yıldır A B işiyle Gaziantep Valiliğinde ben ilgileniyorum.
Sayın Vekilim, Sayın Bakan Yardımcım biraz önce e, ben de e, bu seminere katılan bütün katılımcılara, S T K temsilcilerine e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, Sayın Bakan Yardımcımız Ali Bey'in de söylediği gibi Gaziantep bu konuda e, çok güçlü bir potansiyele sahip. Bu potansiyeli hayata geçirmek bizlerin görevi, hepimiz.
Ve de e, çok önemli bir jeopolitikte, jeopolitik coğrafyada e, yaşam sürüyor olması hasebiyle son derece önemsenmesi gereken bir şehir. Model bir şehir aynı zamanda. Şimdi e, milletvekilliğim döneminde ve daha önceki dönemlerde de e, genelde böyle Strasbourg, Brüksel merkezli çok yoğun temaslarımız, ziyaretlerimiz olurdu. Özellikle Strasbourg'a gittiğimde hep böyle neden Gaziantep acaba bir Strasbourg olmaz ki diye kendi kendime düşünürdüm. Potansiyelleri itibariyle baktığımızda Gaziantep kesinlikle bir Strasbourg'dan daha e, az potansiyellere sahip bir şehir değil. Tam tersi çok daha güçlü dinamiklere, çok daha güçlü potansiyellere sahip bir şehir. Strasbourg, Almanya ile Fransa sınırı, sınırı üzerinde kurulu Fransa'da bir şehir. Ama Gaziantep bütün bir Doğu, Orta Doğu'ya açılan bir şehir. E, katman katman medeniyetler barındıran bünyesinde bir şehir. Bir ticaret şehri, bir turizm şehri, bir sanayi şehri e, ve İpek Yolu üzerinde konuşlanmış çok önemli tarihi e, bir şehir. Bu yönüyle hem Strasbourg'dan, Mısır'daki Şarm El Şeyh şehrinin kentinden bence çok daha güçlü potansiyellere sahip. Belki denizimiz yok diye düşünüyoruz ama bizim şuur altımızda Gaziantep'liler olarak genelde bir deniz, bir su maalesef yoktur. Ama geçtiğimiz hafta sonu bir vesileyle Fırat Nehri'nde bir Rumkale turu yaptık. İnanın bana dünyanın en güzel yerlerinden birisi belki orası. Baktığınızda orada bir denizi, suyu da görebiliyorsunuz. Bir nehri, ırmağı da, bütün bir Orta Doğu'ya can veren, bütün bir Orta Doğu'ya yaşam veren Fırat Nehri'nin deltasındayız. Bir Mezopotamya coğrafyasındayız aynı zamanda. Bu yönüyle de gerçekten Gaziantep hem bir model şehir hem de inanılmaz ciddi potansiyellere sahip bir şehir. Şimdi bizim amacımız da Avrupa Birliği Bakanlığı olarak böyle bir şehre bir takım kaynakları daha güçlü potansiyellere sahip olabilmesi ve potansiyellerini açığa çıkarabilmesi için bu kaynakları Gaziantep'imize aktarabilmek. Aslına bakarsanız Gaziantep'in proje karnesi oldukça iyi. iki bin iki yılı ile iki bin on dört arasında, yani bugüne kadar, iki bin iki yılından bugüne kadar Gaziantep'te beş yüz yetmiş iki e, projeye toplamda yüz on bir milyon euroluk bir katkı sağlanmış. Ama biz bunu yeterli görmüyoruz. Çok önemli Avrupa'da Avrupa Birliği programları var. Bu programları bugün işte sizlerle buluşturarak Gaziantep'in proje geliştirme kabiliyetlerini, potansiyellerini daha da artırmanın çabası içerisinde olacağız. Erasmus Plus, A I C, COSME, yine Yaratıcı Avrupa gibi önemli proje alanları var. Bu proje alanları Ufuk iki bin yirmi gibi. Bu proje alanlarını hem sizlerle buluşturarak, sivil toplum örgütlerimizle buluşturarak, belediyelerimiz, üniversitelerimizle buluşturarak hem ülkemizde hem de Gaziantep özelinde Gaziantep'te bu imkanlardan yararlanmasını sağlayacağız bu şehrin hep birlikte. Ben bundan yaklaşık on on beş sene öncesine kadar proje geliştirme konusunda bir sivil toplum örgütünde yöneticiydim. Çok önemli sıkıntılarımız vardı. Avrupa Birliği projelerini anlamak, yazabilmek, ondan sonra mantıksal çerçevesini oluşturabilmek, onu sürdürebilir hale, formata sokabilmek. E, o yıllardan bu yana çok şeyin değiştiğini, sivil toplum örgütlerimizin bu anlamda önemli kabiliyetler ve kapasiteler edindiğini gördük. Ancak çok daha büyük hedefleri vurabilmek adına çok daha önemli kapasitelerimizi, kabiliyetlerimizi geliştirmemiz gerekiyor bu yönde. Gaziantep'in bu var olan kapasitesini daha da artırmak adına biz çok önemli bir adımı daha önümüzdeki aylarda inşallah atmış olacağız. O da nedir? Sayın Bakanımızın Volkan Bozkır Bey'in geçtiğimiz ayda bir Gaziantep ziyaretiyle böyle bir proje, e, sivil toplum diyaloğu toplantımız esnasında Gaziantep'e vermiş olduğu sözdü. İnşallah e, Avrupa Birliği Bakanlığı'nın dördüncü e, temsilciliğini önümüzdeki aylarda Gaziantep'te açmış olacağız. Bu temsilciliği açmamızla birlikte e, bütün imkan ve potansiyellerimizi bakanlık olarak e, yine Gaziantep, Gaziantep'i merkez almak üzere Şanlıurfa için, Adıyaman için, Kahramanmaraş, Kilis, Adana bu bölge için bir üs olarak kullanacağız.